Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne diyecektim? Bugün e, biliyorsunuz ben Adopt Me'yi bırakmıştım. Fakat e, bazı Instagram'dan mesajlar aldım bırakma falan diye. E, ben de şöyle bir şey yapayım dedim. E, şimdi siz e, Adopt Me'de yorumlara şey yazacaksınız. Adopt Me'de dedim ya, bu videonun altına. Ben şimdi bir ev, ev, çekiliş, ev çekilişi dedim yani, bir çekiliş, çekiliş değil de yani. Şimdi siz böyle bir üç kişi seçeceğim yorumlardan. Ve o üç kişiyle ev yarışması yapacağız. He, e, üç kişi de evine gizli yerler falan yapacak arkadaşlar. Ve o gizli yerlere göre mesela e, birinci Legendary Pet vereceğim. İkinci Ultra Rare Pet vereceğim. Üçüncü ise Right bir Right Ride yani Ride bir pet vereceğim arkadaşlar. Katılmak için videoyu beğenip yorumlara çek, çekilişim yani yarışmaya katılmak istiyorum. Boşluk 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 kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ayrıntılardan bahsedeyim arkadaşlar. E, kişiyi seçtikten sonra iki gün boyunca sadece iki gün e, günleri olacak arkadaşlar. Yani iki gün önce evlerini hazırlayabilecekler. Ben yazacağım. Benim kullanıcı adım Ennur on altı, yani Ennur alt on altı. E, beni arkadaş olarak ekleyeceksiniz arkadaşlar. E, ondan sonra benim oyunuma joinleyeceksiniz. Ben size saat ve işte dakika falan vereceğim arkadaşlar. E, bu şekilde olacak arkadaşlar. E, neyse bu şekilde olacak yani başka bir detay vermeyeceğim. Şimdi siz video izleyin. Ses için ben buraya müzik koyacağım. Seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Şartlar beğenmek ve yorumlara yarışmaya katılmak istiyorum yazıp kullanıcı adını yazmak. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi siz videoyu izleyin.